Arkadaşlar, benim konum çemberde açı. Birinci sorumuzda x istemiş bizden. AOB açısı 2x artı 10'dur. AB yayı ise 3x eksi 20'dir. AOB merkez açı olduğu için AB yayına eşittir. Yani x artı 10 eşittir 3x eksi 20. X'leri diğer tarafa atarsak x eşittir 30 olur. İkinci sorumuzda bizden x istemiş. ABC bu üçgen eşkenar üçgendir. Yani burası 60 olur. Buraya kalansa 30 olur. Burası da 30'dur. 30 30 daha 60 olur. 180'den çıkartırsak 60'ı o da eşittir 120 olur. Buradan bizden x'i istemiş. Burada AB yayı 100'dür. Yani buradan bir çizgi çizsek buranın tamamı 100'dür. Buranın yarısı da x'tir, yani o da eşittir 50. Dördüncü sorumuzda bizden x istemiş. OB merkezi çemberde BOC eşittir 140'tır yani. Bizden de BAC istemiş. Burası merkez açı olduğu için BC yayına eşittir. Yani burası 140 olur. BAC açısı x'tir, o da çevre açıdır. Çevre açı gördüğü yayın yarısı olduğu için burası da 140. O da eşittir yarısı 70. Beşinci sorumuzda bizden x'i istemiş. ABC 110'dur. AD ile AC eşittir. Yani burası 220 olur, çevre açı olduğu için iki katı. Burası birbirine eşit olduğu için 360 eksi 220 yani 140 olur. Buraya kalan 140'tır. Burayla burası da eşit olur o zaman. Buraya da 140 kalır. 140 çarpı 2, 360 eksi 2 çarpı 140, o da eşittir 80'dir. Buradan burası 80 olur. Burası çevre açı olduğu için gördüğü yayın yarısı x'tir. O da eşittir 80 bölü 2 40 derece. O merkezi çemberde MCAB 25 derece ise CDB yani x kaç derecedir? Buradan ilk önce burası 180'dir. Çünkü merkez açı ve doğrudur. Burası 25 derece. Burası çevre açı olduğu için karşısı 50 olur. Yani iki katı kadar. Buradan 180'den 50'yi çıkartsak buraya kalan 130 olur. Burası çevre açı olduğu için yarısı 65 olur.
7. sorumuzda bizden yine x istemiş. ABCD bir karedir. ECB 25 derecedir. Buradan bir tane köşegen çizersek burası 45 olur. Burası ise 90 olur. Burası çevre açı. Karşısı çevre açı olduğu için burası da 50 olur. 90'dan 50'yi çıkartırsak buraya kalan 40 olur. 40'ın yarısı da burası çevre açı olduğu için 20 olur. 8. sorumuzda x istemiş yine. Burası 50'nin karşısı çevre açı olduğu için burası 100. Burası 30 vermiş. 30'un karşısı ise 60'tır. Yani o zaman burası da bununla bu yayın açının gördüğü yay aynı olduğu için burası da 50 olur. Burası da 30 olur 60 gördüğü için. O zaman burada bir üçgen oluşuyor. 30 50 30 50 buraya y dersek 30 50 artı y eşittir 180'dir. O zaman y eşittir 100 olur. 180'den 100'ü çıkartırsak x eşittir 80 olur. 9. sorumuzda AB B'ye teğettir. ABD 3, ABD açısı DCF eşittir 60'tır. Buradan burası 40, ABD eşittir DFC, böyle bir kuralımız vardı. 60, burası da 60 olur o zaman. 40 60 daha 100 olur. Buraya 80 kalır. Burası doğru olduğu için 80 eksi 180 eksi 80'den o da eşittir 100. O merkezi çemberde yine bizden x istemiş. ABC eşittir 130'muş. Burayı bulmak için 2 ile çarpıyoruz. Yani burası 260 olur. Buraya kalansa 100 olur. 360'tan çıkartırsak. Burası merkez açı olduğu için zaten burası da 100 olur. 11. sorumuzda yine x istemiş. Kuralımız vardı. BCD eşittir CAB açısına eşittir. Yani burası 54, burası 72 vermişti bizde. 72 vermişti bize. Burası ikizkenar bir üçgendir. 72 ise 72 buraya x dersek buraya da x. 2x artı 72 eşittir 180 ise x eşittir 54 olur. Burası 54 ise burası da 54 olur kuralımızdan. 12. soru.
X'i sormuş. Burası 70. Çevre açı olduğu için burası 140 olur. Burası da zaten doğrusal olduğu için 180 olur. 180 eksi 140'tan burayı 140, burayı 40 buluruz. Burası 40 olduğu için çevre açıdır. Yarısı da 20'ye eşittir. O merkezi çemberden x'i sormuş. Burası burayı 90 olarak vermiş. Bizden x istemiş. Burası 90 ise burası da 90'dır. Burayla bu iki doğru parçası birbirine eşittir. Yani o zaman burası 90 ise buraya 45 kalır. Buraya da 45 kalır. O zaman 45 45 ise burası 45, buranın yarısı ise 22,5 eder. Yani 45, burası çevre açı olduğu için 22,5. Sonra burası 90'dır, burası 22,5. Burayla buranın toplamı burayı vereceği için 90 artı 22,5 112,5'a eşittir. 14. Sorumuzda x istemiş yine. DAB çevre açısı 100'dür. Burası o zaman 200, burası o zaman 360 eksi 200'den 160'a eşittir. Buraya kalansa buraya kalan 160'tır. O zaman burası x eşittir 160 olur. 15. Sorumuzda 15. Sorumuzda bizden x'i istemiş. Buraya CDB açısı 40 derecedir. O zaman karşısı iki katı olduğu için 80'dir. Burası doğrudur. O zaman buraya 180, burası 180'dir. 180'den 80'i çıkartırsak burayı buluruz. Yani 100 olur burası. O zaman 100 burası çevre açı olduğu için 100'ün yarısı 50 olur. 16. Sorumuzda yine x istemiş bizden. Burası 180 olur zaten tam doğru olduğu için. Burası da 30'un karşısı iki katı olduğu için çevre açıdır. Burası 60 olur. Buranın hepsini bulmak için 180 artı 60'tan burası 240 olur toplamı. Burası çevre açı olduğu için 240'ın yarısı 120 derece olur.
Yine x istemiş bizden. X buraya 25 vermiş. Burası 25 ise burası 50 olur. Burası ise tamamı 180'dir. 180 eksi 50'den burayı buluruz. Yani x'in gördüğü yayı 180 50 eksi 50'den burası 130 olur. 130'un yarısı ise x'e eşittir. O da 65'tir. 18. sorumuzda yine x istemiş bizden. Burası 25'tir. Burayla burası eşitmiş bizden. O zaman burası ile burası eşitse burayla bura zaten eşittir yarı çaplardan. Burayla da burası eşittir. O zaman burada ikizkenar bir üçgenimiz oluşuyor. Burası 25 derece olur o zaman. 25 artı 25'ten burası 50 olur. Çünkü 50 olur. Sonra burası da ikizkenar bir üçgendir yine. 50 50 daha buraya da 50 kalır. 50 50 daha, yok pardon. 25 50 25 daha 75 olur. 19. sorumuzda bizden yine x istemiş. Bu da kolay bir soru. DAC eşittir ABC'ye, o da eşittir x eşittir 40. 20. sorumuzda 150 bu terazide 105 tartıldığında ibre 0 ise itibaren kaç derece döner? Burada 150'de 60 olduğunu görüyoruz. Buranın tamamı 360'tır. 360'tan 60 çıkartırsak 300 olur. 150 kilogramda burada 150 var. 150'de 300 ise 105'te kaçtır? Oran orantı yapacağız burada. X eşittir 105 çarpı 300 bölü 150. O da 105 çarpı 2'dir. O da eşittir 310.